Fareyi görüyor musun aşağılarda mı?
Yok Tosun görünürlerde yok da Allah verir de çantayı yemeye ya.
Tosun kim?
Farenin adı. Ben koydum. Ya bak gör. Vallahi çok seveceksin. Çok toroman, çok semiz temiz yani. Bir gör böyle yanakları falan. Yani insanın şey yapası geliyor. Yani bir oturuşta bir koltuk yiyor ayrı da neyse.
Erman lütfen şöyle konuşma. Gerçekten korkuyorum.
Ne korkuyorsun lan? Ben korkuyor muyum? Bak bir sakinliğime bir sinirime görmüyor musun beni? Ben korkuyor muyum? Kocam var arkanda. Benim adım Erman Kuzu. Benim atalarım Orta Asya'nın girişteki yerin adı neydi lan? Söyle.
Kapadokya.
Kapadokya, Kapadokya ne? Allah belanı vermesin. Orta Asya diyorum. Orta Asya'nın merkezinden geliyorlar. Adres bilinmiyor.
Mezopotamya işte ya, Mezopotamya.
Her neyse tamam daha. Sen bir defa bana korkak diyemezsin. Düğünde görmedin mi herifi nasıl kafa attın manyak?
İşte orada fare.
Allah! Ben Allah'ın önden gitti kız Allah belanı vermesin.
Ben burada kaldım. Ben burada kaldım.